Şaban Bey, bakar mısın bir dakika?
Ne var?
Ya ne olacak, kaç aydır uğramıyorsun arkadaş? Gelsene şuraya.
He. He, anlat buyur.
Arkadaş kaç ay oldu bir tane uğradığın yok, ağzını sevdiğim.
E, işim gücüm var kardeşim.
Ayın 15'inde geliyorum diyorum. Kaç 15 geçti ya? Sen
Niye bu kadar ya? Niye borcumuz niye ki de dışarıda şey yapıyorsun ki?
deftere bak, viresi defterine. Neymiş?
İyi bak ha.
Gel.
Aç bak.
Borcum niye diyorsun arkadaş? Şuna bak ya. Baştan bir tane buzdolabı almışsın.
Bir o.
Çamaşır makinesi de almışsın.
Ya ona bir şey çekiyor da
Bir o.
Şu büyük ekran televizyondan da götürmüşsün.
Bir o.
Kardeşim fırın da almışsın sen ya.
Bir o.
İyi de ağzını yediğim tükanın hepsini evine taşımışsın. Daha bir o, bir o diyorsun ya.